Arkadaşlar merhaba. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. En güzel, en mutlu ve aydınlık günler sizlerle birlikte olsun. Geçen programda ülkemiz için en büyük tehdit irtica demiştik. O konu üzerinden biraz daha devam etmek istiyorum, izin verirseniz eğer. Geçen hafta iki önemli günün kutlamasını yaptık. Bunlardan bir tanesi 3 Mart. 3 Mart 1924 tarihinde devrim yasaları ilan edildi ve Türkiye'nin Cumhuriyet değerlerine bağlı, laik ve hukuk devleti olması yolunda ilgili yasalar açıklandı ve anayasaya eklendi. Bir diğeri de 8 Mart Emekçi Kadınlar Günü. Hakikaten yani Emekçi Kadınlar Günü'nde aklımıza şunlar geldi. Yani bu Cumhuriyet değerleri o kadar önemli insanlar ve şahsiyetler yaratmış ki ve tarih sahnesine koymuş ki. Nene Hatun, Sabiha Gökçen, Afet İnan hocalar, Feza Gürsey hocalar, dünyanın en büyük fiziklerinden bir tanesi. Veya Remziye Gürses Hoca, Türkiye'nin ilk kadın kimyagerlerinden. Türkan Akyol hocamız gibi. Yani bu isimleri saymaya karar versek ve saysak inanın iki gün boyunca isimleri bitiremeyiz. O kadar önemli değerler yaratmışız ve ortaya koymuşuz. Ve Türkiye'nin Cumhuriyet değerlerine bağlı, laik ve hukuk devleti olması yolunda mücadele edenleri ve emeğini kendi eline alıp da kendi geleceğini bilimin ışığında ve Cumhuriyet'in aydınlanmacılığında yaratmaya çalışan bütün kadınlarımızın o mücadeleleri önünde saygıyla eğiliyoruz. İrtica dedik, en büyük tehdit. Bu irtica dediğimizde de konuyu şöyle anlamamız ve algılamamız gerekiyor ki, geçen programda bahsetmiştik. Yani mesele şeriata dayalı bir yaşam düzenini Türkiye'de oturtturmak, kadınlarımızı çarşaflara, burkalara kapatmak veya erkeklerimizin başlarına birer sarık, üstlerine cübbe, kocaman bir sakalla günlük yaşamlarını böyle devam etmelerini temin etmeye çalışmak diye algılamayalım. Sonuçta karşımızdaki yapı hakikaten siyasi ve ekonomik bir yapı. Ve Cumhuriyete karşı saldırılarını sürekli gündeme getirmişler. Şeriat söylemleriyle, hilafet söylemleriyle. 19 Mayıs 1919 tarihinde Kurtuluş Savaşı'nın başladığı andan itibaren özellikle o dönemde Damat Ferit'in ve Padişah Vahdettin'in de yönlendirmesiyle ki elbette ki emperyalist İngilizlerin isteğiyle Bu irticai hareketleri hep Anadolu gündeminde tutmuşlar. Bir yanda kurtuluş mücadelesi veren bir kadro, emperyalizme karşı savaşım veren bir yapı ve toplum ve onun karşısında bunu engel olmaya çalışan irticai bir yapı. Yani baktığımız zaman da temelinde sanki Cumhuriyet değerlerine saldırıyor. Böyle gözüküyor. Fakat her seferinde Cumhuriyet buna karşı galip gelmiş. İşte bir örnek, hain Şeyh Said'in isyanı. Cumhuriyet bunu bastırmasını bilmiş. Ve Cumhuriyet bu savaşındaki her elde ettiği kazanımdan sonra da hakikaten çok ileri boyutlarda birçok atılımlarını da gerçekleştirmiş, devrimlerini ortaya koymuş. 1920'lerdeki Cumhuriyet'in devrim kanunları, irticaya karşı verdiği mücadelenin her kazancından sonra bu kanunları hayata geçirmiş. Veya 1930'lardaki kültür ve sanayi devrimlerimiz bunları gerçekleştirmiş. Her kazanımdan sonra. Peki bunu nasıl kazanmış? Şöyle kazanmış. Cumhuriyet'in kadroları devlete hakim. Devlet katında mücadele yürütüyorlar. Devletin bütün kurumları Cumhuriyet kadrolarının yanında, onun aydınlanmacı ve ilerici açılımların ve yapılanmaların yanında. Devlet kademelerinde var oldukları için mücadele kazanmışlar. Fakat bu mücadele 1946 yılına kadar bizim devrimci kadrolarımızın zaferiyle devam etmiş. Ve 46'dan sonra özellikle ülkemizdeki o siyasi grupların, siyasi yapıların, iktidardaki veya muhalefetteki ve toprak ağalarının desteğiyle yavaş yavaş bunlar artık devlet katında var olmadan bu mücadeleyi kazanamayacaklarını algılamışlar. Ve bugün geldiğimiz noktada bir gözlemliyoruz, şunu görüyoruz ki bunlar bu savaşında Cumhuriyet değerlerimizin yaptığı gibi devlet katında var olmadan, devlet kurumları içerisinde yerleşmeden bu mücadele kazanamayacaklarını algılamışlar. Ve yapılandıkları tarikatlar Türkiye ülkemizdeki hem iktidardaki siyasi partilerin veya diğer siyasi partilerin desteğiyle veya işbirlikçi burjuvazinin desteğiyle, ki bunların tek amacı vardır, mevcut düzenlerini korumak, kazançların üzerine kazançlar katmak ve bunu elde etmek. Tek amaçları budur. Ve bu şekilde devlet katına yerleşerekten kendi mücadelelerinde birkaç adımda öne geçmişler. Bakınız, bu tarikat yapıları, irticai mücadeleyi veren, şeriatı arzulayan, hilafeti destekleyen bu yapı hakikaten aslında, bunu bir daha tekrar etmek gerekiyor. Bunlar siyasi ve ekonomik yapıdan başka bir şey değildir. Bugün Cumhuriyet'in var olduğu ortamda bu kadar yoğun kazanç elde edemeyeceğini bilen ve TÜSİAD içerisinde yapılanmış o işbirlikçi burjuva sermaye grupları her zaman için bunların yanında destek olmuş ve bunların daha ileri boyutlara gidebilmeleri için de hep bunların desteğini asla ve asla geriye doğru çekmemiş. Bakınız şimdi Burada bir savaştan bahsediyoruz, bir kavgadan bahsediyoruz savaştan öte. Şimdi Don Quixote'un elindeki işte silahıyla beraber bir yerlerin değirmenlerine saldırması gibi tek yönlü bir kavga değildir bu. İki yönlü bir kavgadır. Bu kavganın taraflarını da iyi belirlemek gerekiyor. Kavganın taraflarından bir tanesi şudur. Hitit uygarlığı, Selçuklular veya Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğindeki Cumhuriyet'in devrimci kadroları. Bunların kendi kültürel birikimlerini kendine şiar edinmiş ve onunla birlikte bilimin ışığında ve Cumhuriyet değerlerinin aydınlanmacılığında mücadele eden ve ülkemizi daha ileri ve daha aydınlık günlere taşımak için bu kavgayı veren devrimci kadrolar. Dünyanın hangi dilinde olursa olsun açın sözlükleri, lügatları, oraya bakın devrimcinin ve devrim karşılığı nedir diye hep övgüyle bahsedilen bir kavramdır. Yani tarafların bir tanesi hakikaten insanlık için ve bu ülkenin geleceği için mücadele eden bir taraf. Diğer tarafa bakalım. Diğer taraf nedir? Bunlar var olan insanımıza insan gibi yaşamanın koşullarını ortaya koymaya çalışan, eşitlikçi, özgürlükçü ve tam bağımsızlığı kendine hedef edinmiş, Cumhuriyeti yıkmaya çalışan bir kesim. Bunlara ne denir biliyor musunuz? Bunun karşılığı ihanettir. Eğer ki siz emperyalizme karşı mücadele veren ve emperyalizme karşı savaşımını kazanmış, kendi cumhuriyet değerleriyle o parlak, ilerici ve sanayisinin en üst boyutlara taşımış olan bir ülkenin karşısında onu yıkmak için mücadele ediyorsanız bunun adı ihanettir. Evet, buradan bunu tekrar ikrar ediyoruz. Bugün tarikat yapıları bu cumhuriyeti yıkmaya, cumhuriyet değerlerini alaşağı etmeye çalışan bu tarikat yapılarının hepsi vatana ihanet suçu işlemektedir. Ve vatana ihanetin karşılığı da zaten bellidir. Günü gelir, bu insanlardan bunun hesabı tek tek sorulur. Şunu asla unutmayalım. Hiçbir lügatta, dünyanın bütün dillerinde yazılmış olan hiçbir lügatta devrim ve devrimci kelimesini silme şansınız yok. Çünkü bunlar hep övgüyle ve bu insanlığın geleceğini yeniden yapılandırmaya çalışan insanlar olarak algılanmıştır. Böyledir. Ama vatana ihanet ve hainler her zaman için bütün dillerde, dünyanın bütün dillerinde en aşağılık ve toplum dışına itilmesi gereken güruhlar olarak hep adlandırılmıştır. Bu böyledir. Bu savaşım mutlaka ve mutlaka Cumhuriyet değerlerinin kazandığı bir savaşım olarak ortaya çıkacaktır. Değerli arkadaşlar, ve bundan sonraki programlarda da ısrarla Bu irticanın bu saldırılarının ve bunun bütün her ekonomik yapılanmalarının ve bunların bütün siyasi değerlerinin hepsini tek tek ifşa edeceğiz. Bütün somutluyla, bütün belgeleriyle, her şeyle birlikte ve bu konunun üzerinde ısrarla duracağız. Çünkü şu an Cumhuriyetimizin verdiği en büyük kavga budur. Cumhuriyetin verdiği en büyük kavga irticai gruplara karşı verilen bu kavga ve mücadeledir. Bu mücadelenin tarafları kimlerdir? Hepsini tek tek açıklayacağız. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.